Varsayımlar ve üçgenin eksik tarafı. Bir daire çizmeye başlayın veya bir üçgen. Dörtte üçüne kadar çizin. Şekli tamamlamasanız bile o şeklin daire veya üçgen olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi zihnimizin eksik parçaları tamamlama yeteneğinin olmasıdır. Zihnimiz eski deneyimlerine, eski tecrübelerine dayanarak eksik parçaları tamamlayabilir. Ancak bunu sadece geometrik şekillerde yapmaz. Zihin eksik parçaları hayatın bütün olaylarında, bütün boşluklarda doldurur. Zihnin bu yeteneğinden sanatçılar çok istifade ediyorlar. Düşünürler, sanatçılar, kavramsal sanat kavramında zihnin bu eksik parçaları tamamlama yeteneğinden çok güzel faydalanıyorlar. Zihin eksik parçanı kendi bildiği bilgilerle tanımlıyor. Eksik bir parça var bir olayda, zihin onu bağlı olduğu inançla tanımlıyor, tamamlıyor. Örnek veriyorum, eşi tarafından aldatılmış bir kadın var. Bir kere aldatmış eşi onu. Sonra barışmışlar, hayatlarına güzel devam ediyorlar. Akşam saat yedi olmuş, kadın saatine bakıyor. Eşinden bir haber yok. Şu saatte gelmesi gerekiyordu diyor. Neden gelmedi? Kadın içinden bu soruyu sorurken zihin onu yanıtlamaya başlar. Üç tane, en az üç tane versiyon ileri sürüyor zihin. Şöyle diyor, hala mesaiye kalmıştır. Arkadaşlarıyla bir yerde takılmıştır. Üçüncü versiyon, başka bir kadınladır diyor. Eğer bu kadın zihnin varsayım yeteneğinin olduğunu bilmiyorsa, bu üç versiyonun içinden ona en öyküsüne en yakın olanı seçiyor. Ne kadar düşünse de ki trafiktedir, şarjı bitmiştir. Kadın eşine ulaşamadığı her seferinde kendi öyküsüne yakın olan öyküyle, varsayımla eksik parçanı tamamlıyor. Mutlaka başlı başka bir kadınladı diyor. Artık e, güvensiz zihin bu varsayımla kendini güvende hissediyor, pekiştirir. Zaman daraldıkça, zaman uzadıkça kadın buna daha çok bağlı oluyor. Daha çok öfkelenmeye başlıyor ve artık kesin ileri sürdüğü eksik parçanı tamamlama yeteneğine inanıyor. Eşim başkasıyla beraberdir diyor. Şunları düşünmüşken, öfkenin doruk noktasına dolmuşken kapı açılır, eşi içeri girer. Uzun zamandır eşine almak istediği bir hediye var. Onu almak için alışveriş merkezinde zaman kaybetmiş. Kadın onun elindeki hediyeni bile göremez.
O kadar bilinç kapalı ve duyguları o kadar doruk noktasına gelmiştir ki beni aldatıyorsun diye bağırıyor. Ve kavga kopuyor burada. Ee, kadın burada bu üç versiyondan diğerlerinden birini seçebilirdi veya hiçbirini seçmeyebilirdi. Ancak e, zihnin bu varsayım yeteneğini bilmediği için kendi öyküsüne en yakın olana dört elle sarıldı. Ve zihnin e, bilgi eklerken kendi tercihlerde bulunma yeteneği de var ve bu tercihlerde de bulundu. üç dört e, versiyon irəli sürdü ve kadın öyküsüne en yakın olanı seçti. Ve ilişkiler bu şekilde bozulmuş oldu. İşi, işleri daha da karıştıran ise kadın veya erkek olsun bu, varsayıma yapmakla, eğilim yapmakla kalmaz, bu varsayımın gerçek olduğuna kendini inandırır. Ve bu varsayımla e, zihnindeki o güvensizliği pekiştirmiş olur. Aslında varsayımlar hikayenin eksik parçanı, üçgenin eksik parçasını tamamlar. Ancak doğru bir bilgi değildir varsayım. Kişinin eski tecrübelerine dayanan veya başka insanlardan duyduğumuz, inandığımız bir eksik parça ile boşlukları doldurma yeteneğidir. Bunları düşünerekten e, bazen insanlar söylüyorlar, ilişkilerim hep bozuluyor, yine bozuldu. İşte, evde, akrabalar arasında ve bunların kendi varsayımdan olduğunu hissetmezler, farkına varmazlar ve yine de dışı, dış alemi suçlamış oluyorlar. Bunu düşünerekten zihnimizin varsayım yeteneğinin olduğunu bilerekten varsayımda bulunmayın diyoruz. Bize güven veren inanca ne kadar bağlanırsak varsayımın doğruluğuna da o kadar inanırız.